AKP bu konuda uzman. Önceden AKP'den önce bir milli piyango vardı.
Tamam. Evet.
O da 9, 19, 29'da çekilirdi. Şimdi kazı kazan, sayısal.
Pekala. Ben de bunu diyeyim sana.
Evet.
Ben CHP'nin üyesiyim.
Evet.
Sana, sen de aday oldun bile.
Evet.
Oy verdim sana.
Evet.
Sürülen hayvanı kurt yer.
Evet.
Bırakmasan daha güzel olur.
Peki.
Hoş geldin, sefa geldin tabii.
Peki ben de bir şey söyleyeyim.
Tamam söyle.
Peki ben de anlaşamayanlar Davutoğlu'yla, Babacan'la, Temel Karamollaoğlu'yla anlaşırsa kim suçlu olur? Bir de sen onu düşün.
Ya işte ben bir CHP'yi sen bıraktın ama ben bırakmadım.
He? Evet. Evet. Tamam, canın sağ olsun.
Hayır. Sen de sağ ol, bir çayını çeyle git.
Olur içeriz, beraber içeriz.
Buyur, ikram edelim.
Bir dolaşayım.
Borcunu ver bari.
He?
Harçlığımızı verdik.
Harçlık bir şey yapmadım ki karşılığında sana harçlık vereyim.
Hayır, hayır.
Bir CHP'li böyle yapmaz.
Niye?
Bir şey vermedin ki harçlık istiyorsun. Emek yok ki ortada. Niye harçlık vereyim?
Nasıl emek yok?
He?
Diye. Aday oldun aslan gibi diye verdim ben oyumu.
Oyu parayla mı veriyorsun?
Parayla değil.
He.
Aday sen de olsan vereceğim, öbür de olsa vereceğim.
Öyle olmaz. Adaya göre bakacaksın.
Sen bilirsin.
Adayı beğeniyorsan vereceksin. Beğenmiyorsan vermeyeceksin.
Ama Atatürk'ün partisi o.
Atatürk'ün partisi de değişti artık o.
Evet. Ya değişti değişti.
Değişti. Bak orada kimler var biliyor musun?
Senin işin gücün rast gelsin.
Bak. Dur bir dakika. Dur.
Evet.
Hepimizin işi biraz.
Evet.
Atatürk'e kefere diyen var.
Hayır. Ben diyemem.
Diyen var orada milletvekili.
Ya o der ama ben demem.
Peki. Ya bak öyle adamlar milletvekili olamıyordu önceden. Şimdi oluyor. Mesela Atatürk'e Dersim katliamcısı diyen var. Onu diyen de var. Ne yapacağım? Ben de baktım beğenmedim, boşandım gittim ya Allah Allah.
Güle güle, güle güle.
Kolay gelsin. Afiyet olsun. Kabuklarını da yiyecek bu. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Hoş geldiniz. Kolay gelsin.
Sayın Başkan hoş geldin başkan.
Hayırlı işlerin olsun.
Eyvallah Sayın Başkan.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Hayırlı işler. Kolay gelsin, kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun.
Arkana dikkat et, arkaya dikkat edin.
Kolay gelsin. Sağ olun, teşekkürler.
Eyvallah.
Hayırlı işler.
Hoş geldin, hoş geldin.
Marul kaç lira?
Kurban senin Allah'ına.
Eyvallah. Marul kaç lira? 5 lira.
5 lira, 10 lira.
Soğanın destesi İyiyiz Allah'a şükür.
Nasıl başkanım?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Seni çok seviyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Hayırlı işlerin olsun.
Güle güle. İyi günler.
Kolay gelsin.
Samsun'dan geliyor.
He?
Biz de Adıyaman toptancı getirdik, Samsun'dan geliyor.
Samsun'dan geliyor. Kaç para hamsi? 40 lira. Kolay gelsin. Bunun kilosu kaç para?
90 lira.
He?
90 lira.
Bunun?
O da 90 lira.
Bu?
O 85 lira.
Şundan bana 3 tane paket yapsana. 3 tane 1 kilo.
Hoş geldin.
Al şunu. Hayır, hayır, al. Türkiye'de medyanın hali ortada. %85'i iktidarın elinde, geri kalanı da muhalefetin elinde. Biz ne İsa'ya ne Musa'ya yaranabiliyoruz. Bizi A Haber'de göstermiyor, Halk TV'de göstermiyor. <clears throat> Dolayısıyla bizim siyasetimiz tabana kuvvet siyaseti. Yani pazar sabahı Besni'nin pazarında olacağız. Başka yolu yok. Ya da bir pazar sabahı Vakfıkebir'de, Trabzon'da olacağız. Ya da bir gece yarısı bir de nöbetçi eczanede olacağız. Günde 15 saat çalışarak sokakları, Türkiye'nin köylerini, kasabalarını karış karış dolaşarak derdimizi anlatmaya çalışıyoruz. 20 yıllık bu iktidar Türkiye'yi batırmıştır. Batırmıştır. 1,5 liradan aldığı doları 19 liraya çıkarmıştır. Türkiye'yi borcun içine gark etmiştir. Sokaklarımızı sığınmacı doldurmuştur. Ama bu muhalefet de altılı masada umut olamamaktadır. Onlar da altın günü, çeyrek altın günü gibi ayda bir toplanıp toplanıp dağılıyorlar. Ne adayları var, ne bir şeyleri var. Oradan da bir şey olmaz.
Bizim sloganımız net. Ne cumhur ne millet, tek yol memleket.
Başkanım hoş geldin.
Ne sağdan ne soldan, Atatürk'ün yolundan diyoruz. Bizim Türkiye'nin 3 A'ya ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Önce akıl, akıl, bilim, bilim. Sonra adalet, sonra da ahlak. İnsanlar asgari ücretle iş bulamazken 5-6 tane yerden maaş alan ahlaksızlar var bu ülkede. Onun için biz duruşu olan bir partiyiz. Örneğin iktidarın tarım politikasına katılmıyoruz. İktidarın eğitim politikasına, sığınmacı politikasına katılmıyoruz. Ama Azerbaycan'a yardım etmesine katılıyoruz. Mavi Vatan konusunda destekliyoruz. Libya'da olmalıyız diyoruz. İHA'ları, SİHA'ları başarılı buluyoruz. Biz başarılı bulduğumuza başarılı diyoruz. Doğruya doğru, yanlışa yanlış. Türkiye'de yeni model bir siyaset bu. Bunu Memleket Partisi temsil ediyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Son sloganım da şu olsun: memleket kazanacak diyorum.
Gençleri sürekli böyle bir ötelemeye çalışıyorlar. Hani bir şey söyleniyor, bir hikaye yazılıyor. Sonra cevaplar başka bir yerden geri geliyor. Ama bunu yapmıyorsunuz. İnsanların gözlerinin içine bakarak konuşuyorsunuz.
Herhalde.
Çok teşekkür ederim.
Bak ben kamyoncu Şerif'in oğluyum. Ben de geri vites unutulmuş. 5 ileri.
İnşallah başkanım bu seçimde Yusuf.
Ne, adını bir daha söyle. Yusuf'cum memnun oldum. İnce düşünmeye devam et.
Hep öyle kalacak.
Eyvallah. <laughs>
Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Basın emekçilerimize çok teşekkür ediyor. Polislerimize çok teşekkür ediyor. Sağ olun, var olun diyor.
Söz analara, söz çocuklara, söz memleketimin o kutsal toprağına. Bu düzen yıkılacak, umut fışkıracak. Memleket Partisi çiçekler açacak.
İlginize, sevginize, desteğinize çok teşekkür ediyor Cesur Yürek Muharrem İnce.
Sayende memleket
Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun diyor Muharrem İnce.
İnce, hadi ince, gençler gülecek sayende. O karanlık günler bitecek, umut doğacak memlekette.